Vay canına. Çikolata fabrikasındayız. Oh, ne kadar havalı. Bu benim hayalimdi. Hepsi çikolatadan resmen. Evler, çeşmeler ve hatta duvarlar bile. tane baksana. Hey çıkış yolu buldum. Gitmeliyiz. Of oh, kahretsin kapı açılmıyor. Başka bir plana ihtiyacımız var. Hmm, baksana garip bir işaretçi var orada. Baksana geçmek için bir ton ağırlığında olmamız gerekiyor. Hadi ikimiz deneyelim. Böyle dağırız. Oh hayır. Çok zayıfız. Kapı bizi bırakmak istemiyor. Biliyorsun ne yapmalıyız. İyice beslenmeliyiz. Kaçabilelim. Daha hızlı yemeliyiz. Daha hızlı. İşte böyle. Baksana Nancy. Ne kadar güçlü oldum. E sadece daha fazla çikolata ihtiyacın var. Harika. Eminem'e bayılırım Nesmen. Ben de Maltizer ve çikolatalı çeşmesini. İhsan artık yapamıyorum. Fazla yedim. Ne? Tamam. Ben burada işleri bitireceğim. Hey, daha fazla sığmıyor. Merhaba dostum. Şimdi seni yiyeceğim. Anneciğim. Kendimi kötü hissediyorum. Sanki kusacağım. Hmm, ne kadar lezzetli kocaman M&M's. Hey, neyse uyan. Wonka bizi bulmadan buradan kaçmalıyız. ben ayağa kalkamıyorum. Oh, hayır. Ya ayaklara bizi tutmuyor. Hadi kalk. Ay. Ama bir taraftan da fena değil. Şimdi demek çıkabileceğiz. En önemlisi düşme. İşte böyle geçiyoruz. Ay. Hayır. Hey, nereye gidiyorsunuz? Henüz işimiz bitmedi. Aç kapıyı ve koş hadi. Düşüyorum. çok da düştüler. Nasıl kaçmayı başardılar? Bu. Neyse tamam sakin ol. ne kadar düşeceğiz? ben normale döndüm. Vücudum da yine eskisi gibi. Yaşasın. Aa, Ayten nerede? Sanırım sakız gibi yapıştım buraya. Sakıza yapışmışım Nensi yardım et bana. Ah, Bensiz ne yapardın bir düşüneyim. Hmm, burada bir çeşit işaretçi var. Yukarı doğru o tarafa kaçmamız gerekiyor. Ama bu inanılmaz bir şey. Aslında bir dakika bir fikrim var. Etrafımızda bir sürü sakız var. Koşmamız değil de uçmamız gerekiyor. Bu yüzden kocaman bir baloncuk şişirmeliyim. İtan bilmeni istiyorum. Ben aslında hiç yemek istemiyorum. Ama senin için bir süre sakız yemeye hazırım. Kocun önsü yapabilirsin. Sana güveniyorum. Ben de pes etmiyorum. Kopmaya çalışıyorum. ama Başaramıyorum. Rahat ol İtan. Tamamdır. Baloncuk pişirmeye geçiyorum. Kendim uçacağım gideceğim sanki. Umarım bu kadar yeterli olur. Al bakalım İtan. Teşekkürler. Aa, hadi tut ben daha uçuyorum. Ha, dur bir dakika dur. Tamamdır. Hadi yakaladın. Oley. Kurtardı bizi. Aa, hayır. Banka yine bize ateş ve patlatıyor. Hey, uzağa mı gidiyorsunuz çocuklar? Şimdi cevabını vereceğim. Oy, anneciğim. <laughs> Oley. Başardım. Boy canına neredeyiz biz? Burada kaç tane lezzetli şey var. Vay canına. Şeker mi? Harika. Ama burada kapı var ve açılmıyor yine. Hmm, anladım. Onu açmak için ördeğe ihtiyacımız var. Ama onu nereden alabilirim? Bir tane sen ne düşünüyorsun? Hmm, bu çok lezzetli. Oh, bayıldım. Ay üzgünüm Lensi. Şimdi onu bulacağız. Ama burada ördek falan yok. Ama pamuk şeker var. Tamamdır. Bir tipi olmalı. İtan ver şunu bana. Bir şeyler çözmeliyiz. Vay canına. Bunu gördün mü? Ördek pamuğun içinde olabilir. Tamamdır. Bu çikolata. Bu da... Ama neyse devam etmeliyiz. Arıyoruz. Pes etmeyeceğiz. Aynen öyle. Kesinlikle burada bir yerde olmalı. Ya ne oluyor böyle? Yine de çikolata hepsi. Tamamdır. Çikolata var beni üzeceğini hiçbir zaman düşünemezdim. Çok komik. Vay canına. Bir tane daha şeker görüyorum. Ve bir tane daha pamuk şeker. Ben de. Her şeyi aradık. Sonuncusu kaldı. Lütfen şanslı olalım. görüyor musun? Oley. İşte o ördek. E sana baksana. hayır. Selam. Hadi koşalım. Yetişiyor bize. Çabuk buraya. Hadi hızlı ol buraya. Of ya yoruldum biraz. Yakalandınız mı? Hayır bize dokunma. Oho. Ay. Oley. Kurtarıldı sadece ördeği böyle yerleştirmemiz gerekiyor ve özgür olacağız. Hadi Ethan. Hoşça kal Monta. Oy. Hayır bu kapının hain bonkının yeni tuzağı oldu ortaya çıktı. Burada her şey kilitli. Ne yapacağız peki? Bekle bir dakika. Ben burada lollipop görüyordum. Tamamdır. Vay canına. You know? e aslında çok sert. Tahtaları kırabiliriz onunla. Vay canına. İkran sen bir dahisin. Sen de ister misin? Evet. Benim de öyle papam um var. Hadi İtan. Bak sonra başarıyoruz. ne öyle. Bu çok eğlenceli. Bir kaldı. Hadi bakalım. Lil, özgürlük, Aa, hayır, İtan. Gerçekten benden kaçmaya mı düşündünüz? Hiç de i̇şte bile. Aa, bırak beni. Bir şey bulmalıyım. Aa, tabii ki pop. Al bakalım aşağılık pislik. O anneciğim. Ha, vuramadın. Iskaladın. Ay. Vay Oh, çocuklar hayır yapmayın bunu. Bana hiç çevirmeyin. İşte onu yapacağız. Al bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli çikolatalı eli var. Oynan öyle. Eytan elini sıkmak ister misin? Çok havalı. Aa, çok ilginç bir şey. Hey, hey oynam onunla. Ben sizden bana bir donut yapmanızı istiyorum. Tamamdır ben hazırım. Ay sevgili torunum. Senin için her şey yaparım. Donat makinesinde donat yapacağım. Çok hızlı ve kolay olacak. Ya bunu ben bir de yapabilirim. Benim donatlarım renkli olacak. Çünkü bu şekilde çok daha eğlenceli. Torunum hayal gücün çok geniş. Ay, bu ne ya? Gerçek donatların nasıl olması iyi gerektiğine bakın siyah ama lezzetli olmalılar. Siyah en çok kırmızı yakışıyor. Üzerine de biraz beyaz ekleyeceğim. Böylece daha da güzel görünecekler. Şey, bana yardım etmelisin. Bana derin bir tabak getir. Tamamdır. Üzerine çilek şurubu dökeceğim. Sonra şırıngalara koyacağım. Neden mi? Ne? Şimdi göreceksiniz. Büyük anne bir numara ister misin? Ay ne yapıyorsun? Hadi kendine gel. <laughs> bu bir şuruptu. Ya neden Yağışlı birisini bu şekilde korkutuyorsun? Hadi ama bu sadece şurup. Torunun iyiliği için çalışıyorum sadece lezzetli değil aynı zamanda güzel görünmeleri gerekiyor. Evet bana böyle bir şey getirseler ben bayılırım. Şimdi size normal bir donatanın nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim. Öncelikle onların siyah olmasına hiç gerek yok ve güzel görünmeleri için biraz pudra şekeri yeterli olacaktır. Ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Güzel olan benim donatlarım. Onlara bir kez bakmanız bile kendinizi iyi hissettirir. Ama onları daha da eğlenceli hale getirmek için üzerine neden biraz süslemeyelim? Gerçekten önce şu lanet açmalıyım. Hadi ama. Ay çok komiksin canım. <laughs> ah önemli olan donatların üzerine olması. Margot kazananın seçme zamanı geldi. Vay be. Wednesday kendi tarzında donat yapmış. Oldukça ürkütücü görünüyorlar. Ama aslında oldukça lezzetliler. Şurup şırıngıları da harika bir fikir. Büyük anne şimdi senin donatlarını deneyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Fena değiller ama çok kolay bir şey. Rebecca'nın donatları çok ilginç görünüyorlar. Hmm. Bunlar şimdiye kadar taktığım en lezzetli donatlar. Tebrikler ablacığım. Teşekkürler Margo. Hmm. Ay Vendee yaşlı kadını korkutmayı kes. Bu türde bana bir kokteyl yapmalısınız. Tamamdır. Hiç sorun değil. Tamam. Hmm. Kazanmamak için tek seçenek Margo'nun en çok sevdiği şeylerden bir kokteyl yapmak. Örneğin toksik ve şekerleri. Ama şekerlere ihtiyacım yok. Bu tatlıları sıvı bir kütle haline getirmeliyim. Her neyse onları eritmem lazım. Hazır. Açıl. Şimdi. Evet olmuş. Ponimon şekerini ekleme zamanı. Hiç şüphe yok ki herkes bu şekerleri çok sever. Ama önce renklerine göre ayrılmaları gerekiyor. Ve sonra renkli ve lezzetli fincanlarımızı güzelce dağılabilirler. Ve <laughs> şimdi Sprite zamanı. Ay nasıl da açsam şunu olmuyor. Evet bunun için saç takımı kullanacağım. Ay ya da ıslak ve çok şirili. İyiyim. Az önce Sprite'le duş aldım. Ama hepsi bu kadar değil. Krem şanti de ekliyoruz. Biraz şeker de zarar vermez. Tada! Yaptım. Ay aferin sana. Ama senin kokteylleri hiç de sağlıklı değil. Margonun vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim. Ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margo çok sevecektir. Şüpheliyim. Smoothie May Çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım. Şey yine yardımına ihtiyacım var. Hem şantiyi benim için çal. Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum. Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim. Ve tabii ki neden şerebon gözle süslemeyelim. Bence çok güzel oldu. Margo afiyet olsun. Vay canına Wednesday. Her zamanki gibi çok orijinal bir servisi var. Hmm, Lezzetli olmuş. Bu jelibon da pastanın püf noktası. Daha doğrusu gözü. Oh. Ya büyük anne bana yine bütün sebzelerden bir karışım mı yaptın? o iğrenç şeye dayanamadığımı biliyorsun. İğrenç. Aa, ablacığım yine harika bir şey yaptın. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın yine kazandım. Bu kez beni lezzetli bir makarna ile şaşırttın. Okay. Birkaç fikrim var. Büyük anneye uyumayı kez, What? yemek yapma zamanı. Oh makarna mı? Çok kolay. Torunum için spagetti yapmaktan daha kolay bir şey yoktur. Tenceredeki suyun sıcak olup olmadığını nasıl biliyor musunuz? Bana şey yardım edecek. Ya neden böyle gitmek istemiyorsun? Zaten hissetmiyorsun. Hmm, su sıcakmış. Yani spagetti indirebilirim. Ya ben kendim yapmak istiyorum. Bunun için ona ihtiyacım var. Ah! Evet artık herkesin onu var. Ya kızma büyük anne bilerek yapmadım. Hamurum yoğurulması gerekiyor. Bunu yapmak için ona bir çiğ yumurta ekleyin. İşte böyle. Ve iyice karıştırın. Tamam hazır. Spagettinin parlak olması için hamuru renklendirmem tam gerekiyor. Daha sonra hamuru özel bir makinede açın. Ve sonra aynı makinede spagetti şeklinde dilimleyin harika oldu. Rengarenk makarnam neredeyse hazır. Bence her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Gerçi bu an yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Hayır <laughs> abartma demiyorum anne. Ay ne kadar da ben. Ay koş. Wednesday oh bak. Bu manzara senin hoşuna gider. Teşekkürler canım peçete için. Devam edebilirim. Lezzetli bir şey olmalı. Aferin büyük anne. Çok sıkıcı görünüyor. Spagettiyi nasıl daha iyi hale getirebileceğinizi biliyor musunuz? Onları siyaya boyamalısınız. Büyük anne bana ilginç bir fikir verdi. Neden yemeğime ketçap ve ürkütücü bir göz eklemiyorum? Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu çok korkutucu. Ben olsam onu yemezdim. Ya benim rengarenk makarnama bakın. <laughs> Wednesday beni korkutmayı keser misin artık? Porsiyon yine çok ilginç. Ancak makarna lezzetli değil. Büyük anne ketçaplı klasik bir spagetti yapmış. Oldukça lezzetli. Ay benim kuzum. Umarım bu spagetti sadece güzel görünmüyor. Aynı zamanda lezzetlidir de. <laughs> Ay müthiş. Bu özellikle senin için yapmaya çalıştım. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın. Ay hmm. Wednesday neredeyse unutuyordum. Özellikle senin için bir toka getirdim. Bence sana çok yakıştı. Böyle bir ıvır zıvır şeyleri takmam. Bu sefer benim için bir sezar salata yapın. <laughs> çok kolay. Salata yapabilirim. Deneyeceğim. Sezar için en önemli şey lahanayı. tavuğu ve tabii ki galeta ununu bolca kullanmamız gerekiyor. Bu arada çok sertler. Ayrıca neden biraz da peynir rendelemiyoruz? Margo'nun ona bayıldığını biliyorum. Margo'ya bir bahar hediyesi vereceğim. Sezar olmayacak ama sanırım uzun saplı yenilebilir çiçeklerimi sevecektir. <laughs> Wednesday, bak ne güzel bir fikir. Hmm. Hiç de havalı falan değil. Asıl benim fikrim gerçekten güzel. Salatayı doğrudan biberlerin içinde pişireceğim. Tüm malzemeleri soyuyorum. Kesinlikle salatalıktan dil yapmalıyız. Ve zeytinlerden de göz. Şu yaptığım şirin kurbağaya bakın. Bakalım bu sefer ne hazırlamışsınız. Vay canına Rebecca gerçekten harika bir şey bulmuşsun. Ama tadı sıradan sebzelere benziyor. Aa işte benim büyük annem. Nasıl da lezzetli bir sezer yapmış. Hep olduğu gibi. Gerçekten çok lezzetli. Wednesday. Bunlar ne? Zeytun mu? Aa, onlara edemiyorum. Hey, büyük anneye kazandığın için tebrikler. Sonunda atam gereken. Ay sırtım.